Bu örneğimizde bir önceki örnekten farklı olarak yine bir yığdırma yöntemi var belirli bir sayı aralığında, fakat burada her iki durumu da kullanıcı belirliyor. Yani bu aralığın başlangıç ve bitiş değerlerini kullanıcı giriyor ve aynı zamanda bu sayı aralığındaki sadece beşin katları olan sayıları toplamamız isteniyor. Ve bu beşin katı olan sayıları da yine bir listeye ekleyerek en son ekranda yazdırmamız bekleniyor. Şimdi bunun için kullanıcıdan önce iki tane sayı girişi isteyelim. Şimdilik yine biz e, pozitif tam sayılarla çalışalım. Şimdi kullanıcıdan iki tane sayı istedik ve her zaman olduğu gibi bu iki sayı e, nümerik sayılar olmayabilir e, ve aynı zamanda yine başında eksi olduğunda e, tam sayı olarak da algılanmıyor biliyorsunuz. Nümerik olmadığı için çizgi karakteri. Dolayısıyla biz burada pozitif tam sayılarla çalışacağımız için her zaman olduğu gibi yine kullanıcının girdiği sayılar rakam mı bunu kontrol ediyoruz. Eğer bu ifadeler gerçekleşirse, yani her ikisi de nümerik değerler olursa burada biz e, toplama işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Eğer değilse, yani herhangi bir tanesi nümerik bir değer değilse o zaman kullanıcıdan tam sayı girişi yapması için uyarı yapacağız kullanıcıya. Şimdi bunu da yaptıktan sonra, uyarımızı yaptıktan sonra, şimdi biz eğer her iki sayı da birer nümerik sayıysa burada e, bu aralıktaki beşin katı olan sayıları toplayacağız. Yani dolayısıyla bir toplam ifadesi var, bir yığdırma var. O yüzden yine bu toplam değerimizi başlangıçta sıfırlamamız gerekiyor ki bu sıfırın üstüne ekleyerek gidelim. Aynı zamanda e, bu aralıktaki beşin katlarını da ekrana bir liste olarak yazdıracağımızı düşünürsek e, bunun için de bir liste açalım. Mesela sayılar adında bir liste oluşturalım. Yani bu da bir boş liste olarak tanımlamış olalım. Şimdi bu tanımlarımızı yaptıktan sonra biz öncelikle bu sayı aralığında toplama yapacağız. Evet, bu sayılardan kullanıcımız ilk sayıyı küçük, ikinci sayıyı büyük girerse bizim toplama işlemimiz gerçekleşecek. Yani şu şekilde.
A'dan başlayacak ve B'ye kadar. Fakat bakın soruda diyor ki iki sayı da işleme dahil olsun. Biz burada B dersek girdiği ikinci sayı beş ise beşi dahil etmiyordu. O yüzden ne yapmamız gerekecek? beş artı bir dememiz gerekecek. Tabii ki burada yine B sayısı yukarıdan gelen e, tipte, e, string bir tipte olduğu için bunu mutlaka yine integer'e çevirmemiz gerekiyor. Yine burada basamak basamak çevirebiliriz ama artık biz bu sayıları hep integer olarak kullanacağımız için aslında bunu şu şekilde başta bir sefer değiştirip artık hep bu ifadeleri integer türünde kullanabiliriz. Örneğin A artık hep integer bir A olarak kullanılsın. B de hep artık integer bir B olarak kullanılsın diyebiliriz. Yani her seferinde burada çevirmek yerine artık B diyebilirim. Ve B artı bir dediğimde artık ikinci değerimi de eklemiş oldu. Ve ben burada e, toplamak istediğim sayıları burada toplatacağım. Fakat her gelen sayıyı toplamayacağım bu sefer. Yani burada ne yapacak? X diyelim ki kullanıcı sayı girin dedi. beş girdi. Atıyorum işte bir sayı girin dedi. yirmi iki dedi. Bitiş. beş ve yirmi iki dedi. Yani burada ben beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye yirmi ikiye kadar ardışık sayıları almayacağıma göre ama x bu değerleri alacak. Yani x evet beşten işte girdiğiniz sayıya kadar olan değerleri ardışık alacak. Burada beşlik de alabilirsiniz ama üç ile başlıyorsa bu sefer üç, sekiz diye gidecek numaralar ve doğru bir yöntem olmayacak. O yüzden gelen her değeri, yani x'in şu aralıkta, bu iki sayı aralığında aldığı her değerin beşin katı olup olmadığını sorgulamamız gerekiyor. Örneğin eğer x beşe bölümünden kalan sıfırsa bu ne demektir? Bu beşin katı demektir. Eğer bu beşin katıysa ben o zaman bunu ne yapacağım? Toplama ekleyeceğim. O yüzden şöyle yapabilirsiniz. Burada bu şekilde eğer beşe bölümünden kalan sıfır ise o zaman e, ne yapacağız biz? Bu sayı beşin katı demektir ve bu gelen sayı, yani x'in bu aralıkta beşin katı olarak aldığı değeri toplama eklememiz gerekiyor. Yani toplam eşittir. Ne diyoruz? Toplam artı x. Çünkü x burada beşin katı olduğuna, mesela atıyorum iki ile başlayıp yirmi iki ile bitiyorsa iki iken almayacak, x üç iken almayacak, x dört iken almayacak ama x beş iken evet bu beşi toplama ekleyecek. altı iken almayacak, yedi, sekiz sırayla gidecek. on iken ne yapacak? Yine alacak.
Gibi bu şekilde devam edecek. Ama aynı zamanda biz her bu toplamayı yaptırdığımızda bu x değerini aynı zamanda nereye ekleyeceğiz? Sayılar listesine ekleyeceğiz. Yani topla bu sayıyı aynı zamanda listeye koy. beşin katı topla aynı zamanda listeye koy. O yüzden listelerde eklemeyi zaten görmüştük. Burada sayılar nokta append dediğimizde bu değerimizi, yani x değerimizi ne yapıyoruz? Listemize ekliyoruz. Şimdi bu durum kullanıcının sağlıklı girişler yaptığını düşündüğümüz nokta. Ama aslında burada kullanıcının yapabileceği bir hata var. Kullanıcı önce büyük sayıyı sonra küçük sayıyı girebilir. Her ne kadar siz uyarsanız da. O yüzden bunun için de bir önlem şimdi alacağız. Şimdi buraya kadar aslında doğru yapılıp yapılmadığını bir görelim. Buraya kadar yaptığımız işlemlerde bir yazdıralım şuraya. Print diyelim ve bu sayı aralığını gösterelim. Şimdi bakın burada ilk girdiğimiz değerle ikinci girdiğimiz değer arasındaki sayılar listesi bize gelecek ve bu listenin toplamı da ekranda gelecek. Şimdi buraya kadar bir çalıştıralım. Şu şekilde görüyorsunuz. Başlangıç için bir pozitif tam sayı girin dedi. beş girdim mesela. Değil, değil. Diğer sayıyı da bitiş için bir pozitif sayı yirmi üç girdik. Enter'a bastığımda bakın beş ile yirmi üç arasındaki sayılar, yani toplayacağımız beş, on, on beş, yirmi şeklinde geliyor. Ve bunların toplamlarında bakın on beş, yirmi, otuz, yirmi daha elli olarak doğru bir şekilde toplamış oldu. Fakat kullanıcının bunu ters yazdığını, bir hata yaptığını varsayalım. Örneğin önce e, kırk bir değeri girip sonra otuz iki girdiğini düşünelim. Bu durumda başlangıç değerimiz otuz iki değil kırk birmiş gibi görünüyor. Yani A kırk bir, B otuz iki olduğu için bizim buradaki değerlerimiz ne yapıyor? Şu for in range bir sıkıntı yaratıyor. Yani aslında B virgül A artı bir olması gerekecek. Fakat biz bunu her seferinde hani bu şekilde bilemeyebiliriz. O yüzden bu ihtimalleri kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Birincisi uzun olan yöntem. İkincisi birazcık daha kısa bir yöntem. Örneğin şöyle. Mesela bu işlemi ben şöyle yapabilirim. Bu işlem eğer A B'den küçükse benim bu yaptığım işlem doğru. Diğer durumda, diğer durumda else if diyelim. B A'dan büyük olduğu durumda bu sefer de büyük sayı A büyük olacak. Pardon, ters yazdık. Heh. A B'den büyük olduğu durumda ise bu sefer bakın B küçük sayı olacak. B'den A artı bire doğru gidecek ve burada da diyeceğim ki B'den A'ya kadar deyip tekrar sıralayacağım. Yani şu şekilde bakın ben büyük sayıda girsem, şimdi biraz önceki hatayı yine yapalım. Önce büyük sayı girelim, sonra otuz ikiyi girelim. Bu durumda bana diyor ki bakın otuz iki kırk bir arasındaki sayılar listesi budur şeklinde otomatik düzeltti. Fakat burada çok e, yani uzun bir kod listesi oldu. Bunu bir tık daha kolaylaştırabilirsiniz. Hangisinin büyük sayı olduğunu belirleyip tek seferde de yapabilirsiniz. Bu bir yöntem. Evet, bu ilk yöntemimiz. Hatta burada tekrar else durumunda hiçbir şey yapmayıp burada kullanıcıya e, iki sayı eşit de diyebilirsiniz. Bu şekilde de yapılabilir. Fakat bu yöntemin dışında biz alternatif olarak şöyle bir şey daha yapabiliriz. Bir de onu deneyelim. Burada gireceğimiz büyük ya da küçük sayının ne olduğunu başlangıçta belirleyebiliriz. Örneğin şöyle, şunları siliyorum. Şu şekilde. Bunu da sonra yapacağım. Mesela A B'den büyükse o zaman mesela büyük diye bir değer tanımlayalım. Büyük sayı hangisi olacak? Büyük sayımız B olacak. Küçük sayımız ne olacak? A olacak. Yani çünkü birinde bir değişiklik yapmak istediğiniz zaman, yani genel ifadenin formatında her if'te tekrar tekrar değiştirmeniz gerekiyordu bir önceki yöntemde. Fakat bu yöntemde gördüğünüz gibi bir seferlik bir değişiklik yeterli olacak. Yani şöyle, burada da A büyük B diyelim. Bu durumda da bakın büyük olan sayı A, küçük olan sayı B olacak. Peki bu durumda ben e, nasıl bir yöntem izleyeceğim bir bakalım. Yani hangisini yapacağız? Burada e, tekrar hani her iki sayı eşitse A eşit B büyük eşittir küçük diyebilirsiniz ama eşitlik durumunda da bir işlem yaptırmayacağız. O yüzden şöyle bir şey diyebilirsiniz. Burada tekrar bir if açarsınız. Bakın yukarıdan bağımsız bir if açıyoruz artık. Eğer e, şöyle eğer e, A A değil tabii ki de. A veya B fark etmez aslında. Büyük eşittir küçük mü diye de sorabilirsiniz. A B'ye eşit mi diye de sorabilirsiniz. Dediğimizde print iki sayı eşittir deyip kullanıcıyı uyaralım. Değilse, değilse biz işte diğer işlemlerimizi yapabiliriz. Bakın bu da başka bir bakış açısı. Şimdi bakın tek seferde yapacağız. Buradaki döngüde nereden başlayacak? A'dan mı B'den mi? A ya da B önemli değil. Hangisi büyükse artık bunlar büyük ya da küçük değişkenine atıldı, atandı. O yüzden buraya her zaman küçük, buraya da her zaman büyük diyebileceğiz. Yani biraz önceki ifadelerimizde mesela ters gösterdiğimizde bile bakın e, buradaki mesela A B'de ters yazdığınızda bile önce büyük önce küçüğü yazdığınızda bile burada her zaman doğru şey çıkacak. Yani hep önce küçük sayıyı sonra büyük sayıyı yazacak. Örneğin küçük büyük dedik. Burada da aynı şekilde yine ilk küçük sayıdan yine Büyük sayıya kadar olan listemiz bu, toplamımız bu değişmeyecek. Yani küçük olan sayıdan büyük olan sayıya gidecek. Böylece bir hata almayacaksınız. Bakın bu daha düzenli bir program oluyor. Aslında kullanıcı farkı anlamaz. Yani kullanıcı ekranda hangi kodla yazdığınızı anlamaz. Ama hani kod sayınızın az olması ya da sonrasında burada yapmak istediğiniz bir değişiklikte tek bir noktada değişiklik yapmanız programlamada da daha kullanışlı bir yöntemdir. Mesela buradaki bir kelimeyi değiştirmek istediğimizde ben bir yerde değiştireceğim. Halbuki bir önceki kodlamada her ikisinde de birden tekrar tekrar değiştirmem gerekiyordu. Bu şekilde tekrar bir çalıştıralım. Yine bakın önce küçük bir sayı girelim, sonra büyük bir sayı girelim ve gördüğünüz gibi elliyi de dahil ettiğini tekrar görmüş olalım ve bu aralıktaki sayıları topladı. Yine önce küçük sonra büyük sayı gireyim. Mesela önce büyük sonra küçük elli dedim ve mesela burada yine e, yirmi iki dedim mesela. Önce küçük sayıyı yazmam gerekiyordu ama tersini yazdım. Bu durumda da bakın yine düzeltti. Küçük ve büyük sayı aralığını söyledi ve hata vermeden işlemimi gerçekleştirdi. Bu örneğimizi bu şekilde tamamladık. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.